Büyük bir şehirde gökdelenlerin arasında kaybolmuş eski bir sokakta Kıvanç ve ablası Cemre yaşardı. Kıvanç dört yaşında, neşeli ve meraklı bir çocuktu. Ablası Cemre ise altı yaşında, akıllı ve sorumluluk sahibi bir genç kızdı. Babaları bir müzik öğretmeniydi ve anneleri bir kütüphanede çalışıyordu. Aileleri müziğe büyük önem verirdi ve çocuklarına küçük yaşlardan itibaren enstrüman çalmayı öğretmişlerdi. Cemre piyano çalarken Kıvanç'ın en büyük hayali keman çalmaktı. Bir gün Kıvanç okuldan dönerken yol üzerindeki eski bir müzik dükkanının vitrininde parlak, zarif bir keman gördü. Keman sanki ona göz kırpıyordu. Kıvanç büyülenmiş gibi dükkana girdi. İçeride yaşlı ve bilge bir adam olan Bay Cemil onu gülümseyerek karşıladı. Kıvanç vitrindeki kemanı işaret ederek sordu. Bu keman çok güzel. Onu çalabilir miyim? Bay Cemil gözlerini kısarak Kıvanç'a baktı ve gizemli bir şekilde gülümsedi. Bu sıradan bir keman değil, dedi. O konuşan bir keman. Ama onu gerçekten iyi bakacak birini bekliyor. Kıvanç heyecanlandı. Ne demek istiyorsunuz? Keman nasıl konuşabilir? Diye sordu. Bay Cemil hafifçe gülerek kemanı Kıvanç'a uzattı. Denemek ister misin? Kıvanç kemanı eline aldı ve yayını tellere dokundurduğunda harika, büyüleyici bir melodi duydu. Ama en şaşırtıcı olan şey kemanın melodileriyle fısıldıyor gibi olmasıydı. Küçük bir ses duydu. Merhaba, benim adım Melodi. Kıvanç şaşkınlık içinde kemana baktı. Cemre de dükkana girmiş olanları izliyordu. O da Kıvanç gibi büyülenmişti. O gerçekten konuşuyor, dedi Cemre hayretle.
Bay Cemil başını salladı. Evet, ama yalnızca kalbi temiz ve müziğe tutkuyla bağlı olanlara konuşur. Kıvanç hemen Melodi ile vakit geçirmek istedi. Bay Cemil kemanı ona emanet etmeye karar verdi. Ama bir şartı vardı. Bu kemanı çalarken iyi niyetli olmalısın ve müziği insanları mutlu etmek için kullanmalısın. Kıvanç heyecanla kabul etti. O günden sonra Kıvanç her gün Melodi ile çalıştı. Melodi ona sadece keman çalmayı öğretmiyor, aynı zamanda müziğin insanları nasıl iyileştirdiğini anlatıyordu. Bir gün mahallede büyük bir etkinlik düzenleneceğini duydular. Parkta bir müzik festivali yapılacaktı. Cemre piyanosuyla, Kıvanç da Melodi ile bu festivalde sahne almaya karar verdi. Anne ve babaları da bu güzel anı paylaşmak için onlara destek oldular. Festival günü geldiğinde büyük bir kalabalık toplanmıştı. Kıvanç ve Cemre sahneye çıktığında Kıvanç biraz heyecanlandı. Ama Melodi nazikçe fısıldadı. Endişelenme Kıvanç. Sadece kalbinden gelen müziği çal. Kıvanç gözlerini kapadı ve çalmaya başladı. Melodinin sesi rüzgarın hafif esintisi gibi yayıldı. Şehirdeki herkes bu melodiyi duydu ve yüreklerinde bir huzur hissetti. Çocuklar gülümsedi, yaşlılar gözyaşlarını sildi. İnsanlar müziğin gücünü kalplerinde hissettiler. Konser bittiğinde herkes ayakta alkışladı. Kıvanç ve Cemre büyük bir mutluluk içindeydi. Anne ve babaları gururla onları kucakladı. Bay Cemil de izleyiciler arasındaydı ve onlara gururla gülümsüyordu. Kıvanç Melodi'ye fısıldadı. Teşekkür ederim. Sen olmasaydın bunu başaramazdım. Melodi hafifçe titredi ve bir notaya dönüştü. Kıvanç'ın kalbine yerleşti. O günden sonra Kıvanç müziğiyle insanları mutlu etmeye devam etti. Ve Melodi'nin büyülü melodisi tüm şehirde yankılandı. Ve böylece müzikle dolu bu büyüleyici macera sonsuza kadar hatırlandı.